Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. Mini wifi güçlendirici. Açalım. Keşke bıçak getirseydik. Evet. Evet. Ve açtık. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir küçük bir kutu getirecek. Ve buranın da bir tane bant var. Bunu açıyoruz. Açtık. Arkasını falan göstersene. Böyle böyle. Bu böyle. Böyle bir şey. Anlatıyor. İçinde önünü böyle. Burası da kaç megabit falan anlatıyor. Evet. Özelliklerini. Bu da özelliklerini okuyalım bir. Bunlardır. Özelliklerini okuyalım bir. Özellikleri 3000 MPS, 3000 megabittir saniyesinde. Wi-Fi 8.11 destekli. Daha iyi kapanma, iki dış anten, kolay kurulumu varmış. Şimdi ben burada tam bant var. Bunu açıyoruz. Aç. Bakalım, inşallah kazıklanmayız. Burada kullanım kılavuzu. Bu da kullanım kılavuzu. Hayır, biri galiba şeyde garanti belgesi. Olabilir. Böyle bir şey de böyle, böyle bir şey. Açalım. Aç bir yana. Açalım. Açalım direkt. Biz bugün ama kurulumunu yapmayacağız. Bunu böyle kaldırıyoruz. Fişe takacağız. Daha sonra burada bir tane yeşil nokta yanacak. Hayır, ilk önce şey yapacağız. Resetleyecekmişiz. Öyle bir şey dedi. Tamam. Onları yapacağız. Sonra Mi Home uygulaması indireceğiz. Evet. Buradan okuyup yapacağız zaten. Böyle. Buradan da kullanım kılavuzu göstermiştir. Evet, okuyup göstermiş. Böyle. Burada ne yapacağını gösteriyor. İngilizce yine. Bir sayfası da yine Türkçe'de herhalde. Galiba bu da Türkçe falandır. Ha, o sona Türkçe'yi bırakmışlar ya. Ha işte. Ne zor oldu. Evet. Garanti bildirimi falan. Kaç yıl garantisi var? Garanti belgesiymiş bu da. Evet. Evet, anlatıyormuş. Orada mı anlatıyor?
Kurulumu falan. Hı, burada.
Kurulumu göstermiş burada.
Bakalım.
Mini wifi güçlendirici aldığınız zaman bunu size illaki verecekler. Bunu okuyup yapabilirsiniz.
Evet.
Burada göstermiş.
Hı.
Diğer sayfada da böyle gösterelim. Böyle. Daha sonra
Hı. Böyle.
Böyle.
Hızını falan gösteriyor.
Kaç megabittir?
Evet, wattını falan.
Çalışma sıcaklığını da göstermiş. 0 ve 40. 0 ve 40 derece arasında çalışma sıcaklığı varmış.
Öyle.
Evet. Ve bu da sonuncu sayfa bitti.
Bitti. Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olun.